İşte başına bela olmuş bir rejim var. Bunu indirmek için gösteri yapıyorsun ve yakın arkadaşların öldürüldü, ailenden yaralılar var, belki senin bir yerlerin koptu, bombalamalar geldi. Böyle bir şeyle karşılaşınca otomatikmen salata toplayan, patates toplayan bir çiftçi otomatikmen eline silahı alıp düzeni değiştirme gereği duydu. Bunun anlaşılması bence faydalı.
Veya bir durum almak söz konusu. Mesela şey demiyoruz biz, Serdar Ortaç'ın Haiti'den bana ne abi gibi bir tavrı var ya, böyle işte yardım ediyor insanlar sel olduğunda. Böyle bir şey demiyoruz ama mesela yani sürekli bir hayatımızın bir parçası gibi
Bir hapishanede ölmenin çok daha iyi bir seçenek olduğu bir ortamda yaşamak zorunda kalıyorsun. Ve bunlar böyle rastgele tanımadığın, görmediğin insanlar değil yani. 20 milyon nüfuslu bir ülkede 150 bin kişi hapishaneden çıkıyor. Şimdi Suriye meselesine dair Suriye'nin Arap Baharı'nda nasıl karşılık bulduğunu anlatacağız. Suriye'de süreç bayağı bir silahlı oldu. Bu süreç nasıl silahlanmaya yöneldi onu anlamak lazım. Suriye'de olay nasıl başladı, ne zaman ve nasıl ciddi bir silahlanmaya dönüştü iş diye girelim. Sonra zaten buradan Suriye'nin tarihi serüvenine girmiş oluruz.
Şimdi bu Suriye bağlamından önce şöyle bir girizgah yapmak gerekiyor. Şimdi 30 yıllık bir iktidar düşünün. Yani 24 yıllık işte Beşar Esad yönetimi 2000'de başa geldiğini düşünürsek veya işte Hafız Esad 71'de başa geliyor diye hatırlıyorum. Dolayısıyla 60 yıllık neredeyse bir iktidar var. Veya Mısır'da Mübarek rejimi, Tunus'ta Zeynel Abidin Ben Ali gibi rejimler. Aslında bu rejimler kendi halkını ve siyasal sistemini tabii kaçınılmaz olarak gayet iyi tanıyor. Dolayısıyla mesela Mısır'da şöyle bir senaryo görüyorsunuz. İşte Mübarek diyor ki tamam artık bu kadar direndiniz yeter, ben orduyla anlaştım, görevlerimi orduya devrediyorum diyor mesela. Ben Ali öyle demiyor, işte parlamentoya devrediyorum diyor. Dolayısıyla bu bir strateji aslında. Onu iyi anlamak gerekiyor. Özellikle Mısır'da. Yani şimdi mesela Mısır'da rejim devrildi mi yoksa el mi değiştirdi belli bir geçici bir süre? Evet, ya bu bence önemli bir soru. Çünkü işte SCAF diye bir şey vardı işte bizim askeri şey dediğimiz Mısır'da. Bir rejim, bir geçiş dönemi rejimi. O rejim idare etti şeyi, geçiş dönemini. Yani direkt halkın istekleriyle kurulan bir şeyden söz etmiyoruz. Rejimden söz etmiyoruz.
Halkın talepleri tam da karşılığını bulmadı.
Evet, birincisi bu. İkincisi, bence bunun altını çizmesi gerekiyor. Hazır Arap Baharı hakkında konuşuyorken bir sembol figür, bir sembol isim yok. Yani Arap Baharı'nın kendisinde sembolleştiği kişiler zaten işte Mısır'da Halit Said diye bir genç vardı. Polis şiddetine maruz kalmış veya işte Muhammed Buazizi gibi ama yani bugün Suriye'de işte Ahmet El Şara gibi, işte Colani gibi bir peşinden sürüklenebilecek bir figür oluşmadı şeyde, Mısır'da veya Tunus'ta veya diğer bölgelerde. Yani dolayısıyla bir lidersiz bir ayaklanma bu. Yani mesela evet işte mesela az önce dediğin gibi işte halk rejimin değişmesini istiyor. Ama halk bunu yerine ne koymak istiyor sorusunun da aslında kafasında net bir cevabı yok. Yani rejimin değişmesini istiyor. Bu kesin herkesin kafasında net. Ama ortaya ne koyalım dediğinizde o zaman kaos başlıyor. Yani mesela Mısır'daki örneği kısaca hatırlatayım. Orada işte mesela dediğim gibi işte askeri rejim görevi devraldı.
Ve ortada bir karar, mesela bir karar vermek gerekiyor. Önce bugün Suriye için de geçerli ki Suriye anayasa yapmaktan yana tavrını kullandı. O da şu: anayasa mı yapalım önce yoksa partiler mi, seçim yapalım? Yani anayasa mı yapalım, seçim yapalım. İki seçenek var. Tunus'ta önce dediler ki anayasa yapalım. Belki Fransız etkisinden kaynaklı olabilir, onu bilmiyorum. Ama Mısır'da mesela Müslüman kardeşler ve diğer işte köklü hareketler dediler ki zaten bizim şeyimiz rahat, arka planımız var, tabanımız da sağlam. Biz o zaman seçim yapalım. Hemen hızlıca bir şey kuruldu. Partiler kuruldu. Müslüman kardeşler kendi partisini kurdu. Ve seçimlere girildi. Tabii ki ne oldu? Müslüman kardeşler ve işte diğer İslamcı gruplar birinci parti olarak çıktı. Onlar anayasa yazmaya başladılar. Sonra ne oldu? Bu sefer asker müdahale etti. Dedi ki işte bu anayasa İslamcılar tarafından yazılıyor. Biz bu anayasanın böyle gidişatına izin veremeyiz. İşte mesela Mübarek'in eski danışmanı Ömer Süleyman diye adam vardı. O çıktı mesela dedi ki ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Mısır'dan söz ediyorum. Dolayısıyla sürekli bir rekabet içerisine girdi. Yani ya devrimcilerin tarafındasın ya da eski rejimin tarafındasın gibi bir şey ortaya çıkınca mesela işte Muhammed Mursi böyle bir ortamda seçildi. Hatta şöyle bir detay var. Yani çok uzattım biliyorum Mısır örneğini ama bu önemli bence yani şey anlamak için. Mısır'da seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri iki şeyli oldu. İki turda oldu. Birincisinde Mursi'nin başa geleceği anlaşılınca askeri rejim Anayasa Komisyonu'nu ve meclisi feshetti. Dolayısıyla Muhammed Mursi anayasasız ve meclissiz bir cumhurbaşkanı oldu. Tek tek adam oldu dolayısıyla. Dolayısıyla onun üzerine yürümek, onun üzerinden karşı devrim hazırlığı yapmak daha kolay hale geldi. Yani dolayısıyla o süreci anlamak gerekiyor. Buradan şuna söylüyorum, yani mesela Esad rejimi de kendisine göre bir zaten sistemi kurmuştu Suriye'de. Yani belli kişilere, belli ideolojidekilere, belli etnik gruptakilere, belli mezheptekilere pozitif bir ayrımcılık gözetti. Ve tamamen zaten dikta rejimi, tam bir totaliter yönetimle 24 yıllık Beşar Esad yönetimi, 30 yıllık da bir Hafız Esad yönetimi ortaya çıktı. Şimdi Suriye'nin ilk başına geldiğimizde zaten Tunus'tan hemen sonra neredeyse 2011'in başlarında, 2011 Aralık, yani Ocak, Şubat gibi zaten eylemler başlamıştı. Meşhur Dera'daki çocukların duvara grafiti çizdikten sonra polis tarafından yakalanarak işkence görmesi, öldürülmesi olayı var.
Bu Suriye'ye girecek misiniz?
Şimdi evet, Suriye'ye gireceğim diye tahmin ediyorum.
Oraya girmeden böyle zihinde güzel bir şey oturdu bence. Evet. Yani eğer böyle bir coğrafyada böyle bir devrim yapıyorsan karşında iki seçenek var. Birincisi devrimi yapanlar olarak direkt siyaseten devletin başına geçmek veya çoğunluğu oluşturan irade yerine daha kapsayıcı bir yapıyla bu işlerin nasıl yapılacağının temelini oluşturmak.
Evet, doğru.
Bence bugün Suriye için çok geçerli bir yani frame.
Kesinlikle doğru. Evet.
Bunu idrak edersen bugün Suriye'de niye mesela hızlıca hareket edip bir şeyler yapmıyorları biraz zihninde oturtursun. Yani örnekleri var. İşte İhvan örneği Mısır'da kendi siyasi iradesiyle hemen yönetime geçti.
Evet.
İstediği neticeyi alamadı. Daha kapsayıcı ve kurucu bir zihinle bir şeyler kurmayı deneyenler, onlar daha başarılı oldu diyebilir miyiz bilmiyorum ama nispeten daha başarılı oldu diyebiliyor gibiyiz.
Evet. Yani sonuçta Arkalarında bıraktıkları mirastan belki bunu şey yapabiliriz. Yani şimdi mesela tabii başka bir yere bizi götürür de bence önemli bir noktaya getirdin tartışmayı. O da şu, yani mesela Müslüman kardeşleri bugünkü itibariyle bakış açısının belki bir nebze olsun negatifleşmesi bölgede. Yani özellikle Mısır ihvanı için söylüyorum. Çünkü bir Muhammed Mursi iktidarı var ve bir işte Mısırlı vatandaş işte senin benim gibi bu az önce bahsettiğim teknik detaylara hakim olmak zorunda değil. Yani böyle bir tecrübe var. Böyle bir şey yaşandı ve bugünkü sonucu işte Abdülfettah Sisi rejimi veya işte Rabia eylemleri. Veya Tunus'ta örnek verdiğin tam tersi o işte. Mesela Raşid Gannuşi dedi ki ben partimin lideri olmayacağım. Nahda lideri de değilim. Ben sadece bir sembolik bir figürüm. Kapıları açtı ama o da tam tersi bir akıbetle karşılaştı. Pardon, tam benzer bir akıbetle karşılaştı. Yani karşı devrimle karşılaştı. Bugün yaşadığımız şeyde. Dolayısıyla her halükarda bir şeyle karşılaşıyorsun ama bugün mesela Raşid Gannuşi'nin imajı yani bir Müslüman kardeşler, Mısır Müslüman kardeşlerine kıyasla daha olumlu. Bunun altı çizmek gerekiyor.
Bilenlerce.
Bilenlerce tabii ki. Yani o veya işte sahadaki halk tarafından baktığında da bence öyle bir izlenim görmek mümkün. Yani Suriye meselesine geldiğimizde şimdi tarihsel bağlamda baktığımızda bir devrim, bir isyan nasıl gerçekleşir? Bu çok ayrıcı bir tartışma tabii ki konusu yani. Halk ayaklanmaları, bir isyanlar, tarihi meselesi veya işte aktivizm meselesi belki buna girilebilir. Şimdi şiddetin bir dozu var yani burada. Şimdi siz sıradan çocuklar yani bunlar böyle ideolojik bir arka planla yazmadılar böyle bu şeyi. Yani sıra sana geldi doktor yazıyor veya işte eşşab yurid iskatel nizam, aynı işte rejimin değişmesini istiyor insanlar şeklinde bir grafiti yazan bir çocuğu alıp sen işte tırnaklarını çekiyor, işkence yapıyor, öldürüyor. Ya bu militanmışçasına sanki evet yani bu insanların aklına şöyle bir soru getiriyor.
Militanmışçasına bir muamele. Aynen.
Yani şiddetli olmayacaktı, nasıl olacaktı? Sonuçta karşında tamamen bir vahşeti sistematik etmiş bir rejim var. Yani Suriye rejimi. Şimdi tabii ki örneğin işte rejimin başlarında, isyanın başlarında, devrimin başlarında tamamen insanlar sokaklara çıkıp işte barış yazan pankartlar da tuttular. Bu gerçek ama aynı şekilde karşılaşıldı. Yani şey var, hatta bu bence önemli bir belgesel, tavsiye ederim arkadaşlara da. Humus'a Dönüş diye bir belgesel var. Orada Abdülbasit Sarut isminde bir gencin şeyinden bahsediyor, dönüşümünden söz ediyor. Abdülbasit Sarut 19 yaşında bir kaleci, futbol takımında kalecilik yapıyor ve daha o günlerde yani rejim barış mesajları ve içeren eylemlerin eylemcileri keskin nişancı yerleştirerek karşılık veriyor bu gösterilere. Ya dolayısıyla orada Abdülbasit Sarut'un önemli katkısı özellikle işte şiirsel ve eylemlerdeki gösterileri önemli.
يا يما بتوب جديد
O belgeseli, o şeyi izlemenizi tavsiye ederim açıkçası.
زفيني
Dolayısıyla tamamen bir işte kültürel bir direniş kültürü, barışçıl olmasını herkes isterdi elbette. Ama rejim size böyle bir vahşet sergiliyorsa karşılığı ne olabilirdi ve insanlar sadece barışçıl eylemlerle ne kadar direnebilirdi? Bu çok olumlu bir cevap değil yani.
Evet, makul, akıl.
Bunun çok bir makul bir cevap değil.
Evet.
Çünkü erken dönemlerde Allah rahmet eylesin Cevdet Said gibi düşünürler vardı mesela. Yani şiddetsiz bir direniş olmalı. İşte İslam'ın şiddetsiz bir direniş şeyi vardır, formu vardır şeklinde söylemleri oluyordu. Kendisiyle de 2008'de yaptığımız Suriye seyahatinde tanışma fırsatım oldu benim de. Yani o tarz bir girişim de, o tarz bir düşünce de vardı dediğin gibi ama yani bu yani sahayla ve tabii ki insanların yılmışlıklarıyla da alakalı bir durum. Yani şimdi dediğim gibi yani varil bombalarından söz ediyoruz.
Şöyle bir sahne var ya, bir tane video var. Hama'daydı galiba, tam hatırlamıyorum nerede. İşte bir tane sokak, cadde gibi bir yer. Full gösterici dolu. Herkes bağırıyor böyle. Bir tane küçük kız çocuğu kamera kaydı.
Evet.
Kız orada konuşuyor. Bir şey, bir anda arkadan helikopterle bomba atıyorlar.
Evet. Yani tabii.
Yani sen böyle pankart sallarken bir anda işte babanın kolu kopmuş, annen ölmüş.
Evet. Evet. Onu geçen de benim de karşıma çıktı. Hakikaten o sembol bir sahnedir şeyde. Devrimin sahnelerinden bir tanesiydi.
Şimdi şunun böyle meşhur bir ifade, yani çiftçilik yapan, efendim markette çalışan, kendi tarımıyla ilgilenen sıradan insanları siz elinde silah, Kalaşnikov'la muhalif yapıların savaşçıları haline dönüştürdünüz. Normalde böyle bir eleştiri var ya, bunlar işte cihatçı, savaşçı, kötü insanlar falan. Normal hayatını süren bir kaleci bir çocuk yani bu.
Evet, doğru.
Şu an burada hepimiz, herhangi birimiz de yani hayat, üniversiteye gidiyorsun, geliyorsun, işte derslere giriyorsun vesaire. Bir gün işte başına bela olmuş bir rejim var. Bunu indirmek için gösteri yapıyorsun ve yakın arkadaşların öldürüldü, ailenden yaralılar var, belki senin bir yerlerin koptu, bombalamalar geldi. Böyle bir şeyle karşılaşınca otomatikmen salata toplayan, patates toplayan bir çiftçi, işte fıstık, badem, Suriye coğrafyası, otomatikmen eline silahı alıp düzeni değiştirmek gereği duydu.
Tabii ki, tabii ki.
Bunun anlaşılması bence faydalı. Yani mesela Mısır'da yani bir şiddet gördük, devlet, işte Mısır devletinin sergilediği ama dozajı bu olmadı yani. Binlerce kişiyi böyle aynı anda farklı yerlerde ciddi bir şekilde yani işte zulme tabi tutmak, sistematik bir hale dönüştürmek, bu Mısır'da, Tunus'ta gördüğümüz şeyler değil yani. O yüzden Suriye'nin burada bir orijinalliği var.
Kesinlikle.
Bir de bence bu Orta Doğu, işte Arap Baharı sürecindeki temellerden birinde, genelde ben konuşurken aklıma hep bu geliyor. Yani mesela şimdi Irak diye bir coğrafya var. Çoğunluğu Şii ama işte Saddam Sünni bir yapının eline bırakılmış ve o çoğunluğu temsil etmeyen bir irade olarak kendi saltanatını sürüyor ve işte bir takım böyle dış siyaset üzerinden kendi PR'ını yapıyor. Aynısını Suriye'de de görüyoruz. Yani %90 Sünni, Nusayri bir yapının devleti ele geçirmesi, yönetmesi hem aile olarak hem de bürokratları, pilotları, askeriyesi olarak da. Şimdi bir de %90'lık bir halk sistematik zulme tabi kalıyor yıllardır.
İşte bu hapishaneyi gördük, adam 40-50 yıldır içeride yani. Bu gerçekliklerle birlikte ve abin, amcan, çolukların, çocuğun gösteride öldürülmeye başlanıyor. Bu halde artık Mısır ve Tunus'taki gibi davranamıyorsun.
Doğru, doğru. Ve tabii yani bütün bunlar, mesela sen güzel özetledin. Bütün bunlara rağmen mesela insanlar şey soruyor, yani bu insanlar niye bıraktı geldi? Mesela biz yıllarca bunun cevabına da şey yaptık yani mesela.
15 sene bununla ilgili tweet atmak durumunda kaldık.
15 sene evet tweet atmak veya işte karşılaştığımızda yani bu işte açıklama zorunda kaldık. Yani insanlar bu tarz bir zulümle karşılaşmışlar ve demişler ki yani karımız, çocuğumuz veya işte benim hayatımda işte bir tercihtir bu. Yani şey yapmak istemiyorum buna, bunun bir parçası olmak istemiyorum diyerek göç ettiler buraya, mülteci oldular burada.
Parçası olmak istemiyorum.
Yani onun da bir meselesini, bir hesabını iyi oturtmak gerekiyor. Bence onun o önemli bir mesele. Çünkü yani dediğin gibi yani mesela Sednaya hapishanesindeki olayları ve çıkan görüntüleri gördük. Yani adam 1980 yılında Hama şehrindeki isyancı grupları tırnak içinde bombalamadığı için 40 yıl hapse mahkum edilmiş. 42 yıldır hapiste adam, 44 yıldır hapiste.
Pilot.
Pilot, evet yani işte o mesela yani o inanılmaz bir örnek. Tabii ilerleyen dönemlerde belki o hapishaneyle alakalı da bir net bir şey kafamızda canlanabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü yani yeri gelmişken söyleyeyim de yani uzaklaşmak istemiyorum tartışmadan. Yani şey gibi yani bu tabii ki şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Yani öldürmüyor insanları ve 44 yıl hapiste tutuyor insanı ve mesela en son ilk şey yaptığımızda ilk haber geldiğinde mesela kameralarla takip ediyor yani insanları hapishanenin içerisindeki.
Hapishane.
Yani dolayısıyla bir sistematik bir zihniyetin de bir ürünü aslında bu. Bunun bence iyi düşünülmesi gerekiyor. İyi okunması gerekiyor. Yani insanlar neden şey yaptılar? Neden isyan ettiler? Neden bir ayaklanma çıktı?
Yani bir Türk'ün zihninde çok oturan bir şey değil. 40 sene, 50 sene boyunca bir hapishanede ölmenin çok daha iyi bir seçenek olduğu bir ortamda yaşamak zorunda kalıyorsun. Ve bunlar böyle rastgele tanımadığın, görmediğin insanlar değil yani. 20 milyon nüfuslu bir ülkede 150 bin kişi hapishaneden çıkıyor. Onların akraba talukatı zaten işte çarpı 30.
Evet.
5 milyon kişi zaten bir tanıdığını hapishanede olduğunu biliyor yani.
Evet, evet.
Böyle bir süreçte çok Türk halkı da anlam veremedi. Benim kanaatim o yani. Gerçeklikle kendi zihinlerinde çok ciddi bir farklılık var. Bazen de böyle bir uçukluk oluyor. O kadar absürt bir gerçeklik var ki ya bu uydurmadır diyorsun. O adamın realitesi bu ya.
Yani özellikle mesela 2011'de devrim başladığı o tarihinden önceye doğru gittiğinizde mesela aslında Türkiye'ye çok yabancı bir ülke değil yani Suriye. Daha öncesinde de şahsen benim gitme fırsatım oldu 2008 ve 2010'da böyle yani rejim hakkında rahat rahat konuşmak gibi bir şey mümkün değildi. Yani rejim hakkında, Beşar Esad hakkında, aleyhinde veya işte nötr bir yani övmeyen bir cümle kurmak, yani hiçbir şey söylemezsin, negatif de söylemezsin ama adam senden övmeni de bekliyor. Ne güzel yapmışsınız işte, çarşı pazar çok iyi, işte işler çok iyi işliyor falan gibi bir beklentisi de var yani öyle bir rejimden söz ediyoruz.
Evet tabii yani bunu biz son 14-15 yıldır ciddi bir şekilde yani o anlayamıyoruz dediğin şey orada önemli. Yani farklı şeylerle mücadele etmek zorundayız biz. Yani bunu anlatırken insanlarla. Yani bunu şöyle ifade edeyim. Yani bir yandan mesela bir grup Esad rejimi destekçisi gidiyor işte burada muhaliflerin tamamen bir yalanları var işte. Ekmek bulamıyor diyor insanlar ama işte gayet ekmek var. Gayet işte iyiler, iyi standartlar. Veya işte mesela şey geliyor önümüze ki bunu yaşadık yani 2010, 13, 14 ve 16'da işte Doğu Guta'da mesela gazla insanlar öldürüldü, çocuklar öldürüldü diyorsunuz. İşte adam yani gayet şeye gittiğinde Suriye'den yayın yaparken diyor ki işte öyle bir şey olmamıştır. Ben işte şeyin yakınındaydım. Bunu şeyden anlatılıyorum.
Evet.
YouTube şeyinden.
Malum video.
Malum videodan işte ben yakınındaydım, bana bir şey olmadı diyor. Mesela karşıdaki diyor ki işte o zaman senin boyun o yüzden kısa kalmış deyip gülüyor.
Sözde kullanıldığı yer burası.
Sözde
Ben kullanıldı dediği anda buradaydım ve bahsedilen madde 4 kilometreye kadar etkiliydi. Ben hiç etkilenmedim 500 metre ötesinde olmama rağmen.
Belki boyun ondan kısa kalmış olabilir mi? <laughs>
Yani bu bir, yani o zihniyetin şeyini görmek için çok inanılmaz bir durum. Yani ve evet yani bir olay yaşandı. Mesela şey anlıyorum yani o dönemler ya anlamıyorum da en azından bir nasıl diyeyim şey yapmaya çalışıyorum. Bir fikir olarak söylüyorum. İşte o zamanlar dediniz ki bilmiyordum. Yani ki öyle diyorlar işte. Biz bilmiyorduk böyle olduğunu. Ama mesela işte bunu söylüyorsun işte mesela diyor ki adam bu bir işte Amerikan oyunu. Yani işte ABD propagandası diyor işte. Veya işte İsrail propagandası ki ona da gireriz birazdan. Yani o zaman biz neye inanacağız? Yani sadece rejim tarafından verilen bilgilere inanacağız. Ama mesela işte aynı bilgileri sorgulamaya kalktığınızda benzer bir böyle şey bekliyorsun böyle sorulunca işte ABD propagandası tamam o zaman her şeye şüphecilikle bakalım. Ama öyle bir şüphecilik de yok. Yani belli şeylere evet rejim hariç yani böyle bir şey.
Rejim hariç.
Veya işte tabii klasik soru bizim Türkiye'de çok duyduğumuz işte bu kimin işine yarar? İşte kimin işe yaradı? İşte Suriye'de bir devrim oldu, bir ayaklanma oldu. İşte bir pek çok işte Amerika, İsrail veya işte bölge ülkeleri bir çıkar elde ettiler şeklinde sürekli başkası ne düşünür?
Yine işine yarayacak.
Evet yani evet. Bizim işte biraz daha böyle kendi camiamızda el alem ne der tavrında olduğu gibi yani sürekli işte başkası ne der veya başkası ne kazandı. Yok yani insanlar yani Suriye'de bir şey yaşandı ve insanlar böyle yapmayı tercih etti. Mesela o da enteresan bir tavır değil mi? Yani mesela işte ya bir noktadan diyorsun ki işte Suriyelilerle ilgilenmek istemiyorum. Suriye beni ilgilendirmez şeklinde bir tavır var. Ama diğer taraftan da diyorsun ki işte niye böyle yaptılar? Yani ya öyle mi öyle mi? O zaman onu tartışacaksak öyle tartışalım.
Yani şuna bir karar vermek lazım.
Evet yani.
Suriye'de yapılan şeylere dair fikir, kanaat belirtip pozisyon alacak mısın? Evet. Yoksa irrelevant, umursamıyorum mu? Ona göre pozisyonun çünkü bir yeri seçmek zorunda yani.
Fikir belirtiyorsan geleceğin şey sahanın realitelerine göre akıllı ve mantıklı biriysen ya Beşar Esad'ın karşıda olmak durumundasın.
Yani tabii.
Ama hem umursamıyorum, ilgilenmiyorum, hem de rejim destekçiliği, rejimin işine yarayacak argümanlar.
Aynen.
İşte Suriye halkı neden savaştınız veya neden savaşmadınız? Böyle sürekli tezatlar halinde olmuş bir şey var, zihin var karşımızda yani.
Evet. Tabii. Aynen. Aynen. İşte o da bir propaganda yani. Böyle farklı insan, karşındaki insanı öyle bir şeyde bırakıyorsun ki, boşlukta bırakıyorsun ki yani kafan karışıyor. Mesela buna cevap vereceksin. Yani ona mı cevap vereyim, ona mı cevap vereyim? Yani madem öyleyse bu şekilde yaklaşmayalım dediğin çok doğru. Yani orada bir tavır almak veya bir durum almak söz konusu. Ama mesela şey demiyoruz biz, Serdar Ortaç'ın Haiti'den bana ne abi bir tavırı var ya böyle işte yardım ediyor insanlar şey olduğunda, sel olduğunda.
Abuk subuk yerlere yardım etme hevesi başladı. Haiti'ye yardım billboardlar. Ya bana ne Haiti'den?
Böyle bir şey demiyoruz ama mesela yani sürekli bir hayatımızın bir parçası gibi sürekli de konuşuyoruz evet yani. Bu tabii bir tarafı işte diğer tarafta işte bu bir Orta Doğu projesi, Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir katkısı olarak işte biz işte belli bir şeye giriştik. Ama mesela o
Evet, birazdan onlara tam geleceğiz.
evet orası işte bir şey. Onlardan da yani bir handikaptan kurtulamıyoruz. O girdap bir şekilde bizi içine şey yapıyor. Ki belki benim kanaatim yani benim şahsen 14 yılda en çok zorlandığım şeylerden bir tanesi oydu yani. Sürekli bunlarla bir şey içerisinde olmak, bir mücadele, bir tartışma içerisinde olmak ciddi bir yorgunluk getiriyor yani insana.
Evet, evet. Ya bizim Türkiye'de bence zaten yani Esad destekçisi adamları bir kenara koyuyorum. Bizim çevremizde bulunan cami, hem camia içerisinde hem de vicdanlı insanlar içerisinde şöyle bir süreç yaşadık maalesef ve bugün o imtihan bitti ve o arkadaşlar maalesef kaybetti. 14 yıllık Suriye devrimi sürecinde akıllı, mantıklı, vicdanlı insan olmana rağmen aklını doğru düzgün kullanmayıp var olan işte tepki, işte genel tepkilere de sırtını dayayarak sahada realiteyle hiç uyuşmayan Beşar Esad'ın işine yarayacak argümanları böyle takır tukur kullandılar. İşin sonunda da bütün argümanlar patladı. 14 yıllık kefende de Esad'ın işine yarayan, Rusya'nın işine yarayan, yeri geldiğinde işte PKK'nın işine yarayan argümanları söyleyen, dile getiren kişi oldum.
Evet. Orada tabii ki tamamen şöyle bir nokta var, bunu unutmadan belirteyim. Yani bizde uzun erimli bir direniş kültürü veya bir isyan kültürümüz yok. Bunu şu yüzden söylüyorum. Mesela işte az önce bahsettiğim Abdülbasit Sarut gibi gençlerin veya işte Mısır'da da bunu görebilirsin. Bir böyle nasıl diyeyim bir sokak kültürü vardır. Yani eylem kültürü vardır insanların. Yani Suriyelilerin eylemleriyle bizim Türkiye'de yaptığımız eylemleri karşılaştırmak gibi bir şey olursa, yani mesela biz sürekli işte Esad karşıtı veya işte Rusya karşıtı bir şeyimizi dile getiriyoruz. Yani bir öfkemizi dile getiriyoruz. Ama Suriye'deki insanlar veya işte Arap coğrafyasında, Arap sokağındaki protestolar Bir karnaval havasında geçiyor işte. Alkışta tutuyorlar, şeyde tutuyorlar. Yani dolayısıyla eylemi işte biz yıkılmadık, ayaktayız demenin bir şey olarak kullanıyor Suriyeliler. Kullandılar da. Burada şöyle bir şey yaşamıştık 2016'da işte son artık Rusya, İran grupları Halep şey yaptılar, muhasara altına aldılar. Bir işte eylem komitesi, bir protesto düzenlenelim şeklinde bir tartışma yaşanınca camianın bir kısmı İran'ın konsolosluğuna gitti, bir kısmı Rusya konsolosluğuna gitti. Biz de Rusya konsolosluğunun önündeydik. Mesela şimdi yanımızda Suriyeli gençler de var. Ama tabii onlar mesela eylemlerinde alkış tutuyorlar. Bizim mesela eylemlerimizi alkış göremezsiniz.
Meşhur hemen şu Hama'daki videolar.
Evet.
Ya Beşşaru, ya Gezzâbu.
Evet, yani orada mesela biz alkış tutmaya çalıştığımızda camianın böyle sert abileri bizi cıkcıklamışlardı. Nasıl, ne yapıyorsunuz siz böyle eylemlerde şey tutulmaz, alkış tutulmaz gibi.
Kardeşim bu işler böyle olmaz.
Dolayısıyla o kültürü, o şeyi iyi okumak gerekiyor benim kanaatim. Buradan en azından benim 14 yıl içerisinde çıkardığım önemli derslerden bir tanesiydi kendi açımdan.
Evet, yani Türkiye işte aslında bu bir realitenin yine yansıması yani. Adamlar hayatlarında öyle bir rejimle karşı karşıya ve öyle mücadeleler içerisinde ki protesto kültürü çok daha gelişmiş, evet. Çok daha böyle yani yenilikçi farklı şeyler var. Bizim Türkiye'de yani bir Baas yönetiminin falan işte Esad'ın yaşattıklarının soft, çok soft versiyonları yani.
Tabii hayır, şöyle bir şey var. Bir de bunu şöyle de şey yapabiliriz, ekleyebiliriz. Yani şimdi adamın kendisinin ailesinden kaybediliyor. Senin fiziksel olarak orayla hiçbir alakan yok. Sen sadece duygusal olarak oradasın. Yani senin ailenden kimse şey yapmamış. Ama mesela adam Suriye konsolosluğu önünde işte tefini de getiriyor, çalıyor, işte şeyini de getiriyor. Sen orada işte evet yapma yapmayalım, işte bizim işte şu vakıf abisi konuşacak, işte basın açıklaması yapacağız.
Kardeşim yapma, ağır ol.
Klasik bir şeyimiz var, bakış açımız var. O şeyi iyi, iyi oturtmak gerekiyor bence. Önemli bir ayrım gibi geliyor bana.